Bir gün Beyazıt Bistâmî Hazretleri ormanda gezerken dağdan odun toplar. Elindeki ip ile odunları bağlayıp sırtına alır ve şehre doğru yola koyulur. O sırada karşısına koca bir aslan çıkar. Aslan, Beyazıt Hazretlerinin yolunu keser. Ama o hiç korkmadan sükûnetle ve tevazu içinde şöyle der: Ey aslan! Bu yol bana aittir. Allah'ın bir kuluyum ve bu yolda rızkımı temin etmek için çalışıyorum. Eğer beni yersen, senin doyman geçicidir. Ama beni bırakırsan, belki senin de rızkın bir yerden gelir. Yolumdan çekil. Aslan bu sözleri duyunca bir müddet bakakalır. Sonra başını önüne eğer kenara çekilir. Ancak olay burada bitmez. Aslan bir süre sonra tekrar Beyazıt Hazretlerinin peşine düşer. Beyazıt Bistâmî Hazretleri durur. Ona döner ve şöyle der: Benimle mi gelmek istiyorsun? Aslan başını sallar gibi davranır. Bunun üzerine Hazret, odunları aslanın sırtına yükler ve birlikte şehre doğru yürümeye başlarlar. İnsanlar bu manzarayı görünce hayretler içinde kalır. Koca bir aslan, Beyazıt Hazretlerine itaatkar bir hizmetçi gibi davranmakta, onun yükünü taşımaktadır. Beyazıt Bistâmî Hazretleri ise şöyle der: Allah'a tam teslim olan onun mahlukatına da hakim olur.
VerHuda hayır için yayındayız.